Evet yayındayız.
Kanka bana daha düşmedi.
Birisi atabilir mi ya? Yusuf kendi sunucuna bir everyone çeker misin?
Ha tamam. Şu anda düştü.
Hadi.
Tamam, ben Discord'dan şey yapıyorum.
Ya çok az FPS alıyorum ya.
Aha burada Talha da burada.
Tamam iki kişilik şey giriyorum. The Bridge.
Evet şimdi Talha lan oğlum niye hemen girdin?
Girdim.
Oğlum bir sakin, daha 1 2 3 diye öyle gireceğim.
İyi de neden şey?
Bir dakika. Şu an Talha ve Yusuf aynı takımdasınız değil mi?
Yo, Yusuf'un baba başka birisi.
Hayır bak, Talha, Yusuf siz aynı takımda olun. Şimdi
Çok az FPS, çok az FPS alıyorum. Bir dakika ya.
Yusuf'un baba kim?
Talha, Yusuf.
Yusuf'un baba kim beyler?
Ne bileyim.
Oğlum sen bizde değilsin çünkü takımda ayrılmışsın ya.
Ya hayır. Ya oğlum bak 4 kişi aynı takımda olursak 2 kişilik oyuna giremiyoruz. O yüzden takımdan ayrılmamız lazım. Bak size diyorum ki Yusuf ve Talha.
Hayır ya, ben niye buna bastım? Aferin bana ya. Yayını mahvetmek için elimden geleni yapıyorum. Bu ne ya? Neyse ya. Batırdık da yapacak bir şey yok.
Anlatayım mı?
Aha skinini mi değiştirdin?
Hayır, bakıyorsun.
Bak,
Aha.
bak Talha, bak Talha ve Yusuf aynı takımda olacak.
Evet.
Mesela
Ay ay ay.
Bak oğlum bir dinleyin şimdi, siz anlamadınız ki.
Oğlum ne anlaması ya?
Neyi anladın o zaman söyle. Söyle hadi.
Oğlum nereden biliyorsun 2v2 2v2 gireceğimizi?
Lan oğlum o zaman cevap verin de ben de anlayayım ona girmeyeceğim.
Ya böyle yayın olmaz, bir dakika. 5 FPS ne? 4 FPS.
Tamam, ben de merak etme, ben canlı yayına geçince böyle FPS'ler alıyorum. Ah.
Benim FPS'im bayağı düştü nedense ya. En son bugün kaçtı? 400 falandı lan. Şimdi 86 80 falan. 60 66. Kesin biri bir şey indiriyordu bizim evde. Veya 100 kişi bağlandı. Kesin.
Ya
Beyler gelmiyorsanız ben şeye girdim, Skywars.
Ya.
Launcher'da.
Yusuf sen 5 FPS falan almıyorsun ki, 18 falan alıyorsun.
Kanka dünkü yayın 0 FPS'ti, çok doğru.
Abi bu ne? Bu yayın olmaz, ben söyleyeyim.
Oy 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 oy.
Abi 5 FPS nedir? Ya herkes girdi tabi. Abi böyle yayın olmaz. Ne yapacağız?
Ben 81 alıyorum. Daha bugün 400 alıyordum. Şimdi 81 alıyorum.
Bir gram oynayabiliyorsam neyim?
Oha.
Şunu yazalım mı ya?
Bir işe yaramaz ki ya. Skywars falan geçecek diyeceğim de orada daha da FPS'imiz düşer.
Tamam olur oğlum, bana hiç fark etmez.
Ya beyler gelin başka bir şeye girelim. Bu FPS nedir? Son oyuncu falan mı geçsek ya?
Kanka son oyuncu ben girmem.
Ben de son oyuncu.
Son oyuncu girecekseniz ben girmem. Son oyuncunun çok lagı var.
Aa tamam, çok güzel. Bakayım arkanı dön, arkanı dön.
Bak bir dakika. Aha bak gitmiş CraftRise'deki. Arkadaşlar yeni skinim de videosunu çekmek istemiyorum da çekebilirim bak. Taha oyunda ortadaki de YouTube işareti. Yani en baştan kendim yaptım.
Söyleyin artık. 2 saattir bekliyorum ya.
Şöyle ayakkabısı falan var işte. Şurada cep.
Al al al, olta olta olta.
CraftRise'deki bak gitmiş güzel. Yusuf ben bu FPS'e ne oltası?
Hala yayındayız değil mi?
Evet.
Oğlum takımla girmeyecekse söyleyin de ben de oyuna gireyim bak.
Ya. Yazamıyorum ki de. Yusuf sen yazar mısın?
Ben girdim oyuna.
Yusuf sen yazar mısın?
Neyi yazayım?
Yayındayız Kanal Taha oyunda diye.
Ha, tamam tabii ki.
Bu FPS'de oyun kazanırsam yok. Yani kazanamayacağız da %100 neyse. Abi canlı yayın çok kastırıyor ya. Bari en azından bir 12 o FPS falan alsın. Chat'e bakalım.
Abi eğer gereksiz arkadaşlar falan yapar uygunsuz şeyler söylerse.
Ya abi Minecraft dondu ya. Abi Minecraft neden
Ya, en iyisi biz video çekelim ya. Bu canlı yayını birazdan kapatırız. Yani böyle ben bile sinir oldum. Yani izlenmek istemeyen bir yayın. Ben de olsam direkt çıkarım yani cidden.
Tamam. O zaman ben reklam yapabilir miyim?
Ne reklamı? Hayır.
Ya.
Kardeşim git ya.
Olsun. Üçüncü oldum.
Beyler takımca mı gireceğiz, takımsız mı gireceğiz?
Chat, bu kötü yayına en az bir 4 like bekliyorum hadi.
Ortası var adamın. Bir de benim setim kötü.
Hadi 4 like gelir mi?
Geldi. Tamam. Reklam yapabilir miyim?
Hadi lan bir orta.
Geldi mi 4 like?
Geldi.
Ya
Tam mı 4 like?
Taha 5 like'ımız oldu.
Helalsiniz chat ya. Bunlar kral kral. Arkadaşlar açıklamadaki linklere gelebilirsiniz. Orada Yusuf'un ve Talha abinin Discord sunucusu ve kanalı var. Yusuf'un var.
Beyler ben çıkıyorum.
Chat helalsiniz.
Alo.
Ne yapabiliriz?
Taha. Başka reklam da verebilir miyim?
Hadi ver.
Tamam. Arkadaşlar şu an bir tane çekilişimiz var. Çekilişle ilgili söyleyebilir miyim?
Evet arkadaşlar, benim kanalıma abone olmak, Yusuf'un kanalına abone olmak ve o değil mi?
Yo. O çekiliş iptal oldu. Yani çekilişin şartları iptal oldu. Çekiliş şimdi Taha ile benim sunucuma gidiyor. Orada çekiliş var. Çekilişin emoji var. Emoji tıklamanız lazım.
Arkadaşlar bu kötü yayını güzelleştirmek amacıyla 17 tane kutu açalım mı? Bunun için bir 6 like. 6 like gelmiş. Aleykümselam kardeşim. Aleykümselam. 6 like gelmiş. Siz yaptınız, ben de açıyorum yani, ne yapayım. Anderson da güzel.
Arkadaşlar yani bir dakika. Yani bu skin'i ilk deneyişim yani skin yapışımda. Böyle bir skin yaptım. Yani ayakkabısıdır falan. Bir dakika envanter açayım. Ayakkabısı, cebi falan.
Taha.
Böyle bir skin yaptım. Siz de nasıl skin yapılır videosu istiyorsanız bu video 8 like. Yani tonu falan ayarlıydı. Yani yine de iyi ilk yapışıma göre. Yani paralı yaptıracaksanız yine de kendinizin emeğiyle güzel bir şey yapabilirsiniz.
Taha.
Ah.
Taha yalnız şu anda kanka yayında bir sıkıntı var. Yayındaki ekranda sadece üst taraf gözüküyor.
Bilmiyorum ki ben düzgün gözüküyor.
Yani bak chat de öyle diyor. Tam ekran yok çünkü falan diyor.
Ha tamam. Şimdi var mı? Şimdi vardır.
Hayır. Yine sol üst gözüküyor.
Aynen.
Arkadaşlar nasıl skin yapılır videosu gelsin istiyorsanız bir 8 like. Bugün içinde 8 like olursa yapacağım. Biz kutularımızı açmaya devam edelim arkadaşlar. Yani kutu açılımı yapıyoruz bugün.
Yusuf neredesiniz?
Güzel kurta dönüşüm açıldı.
Ta. Bir tane daha reklam verebilir miyim?
Ne reklamıymış?
Yayın reklamı.
Ver hadi.
Arkadaşlar benim APK savaşçısına gelip aşağıda linki vardır diye düşünüyorum. Var mıdır Taha?
Yayının linkini mi?
Hayır, kanalımın linki.
Var.
Tamam. Oraya gelin saat 5'te yayın açacağım. Orada iki tane demir premium çekilişimizle ilgili tam detaylı.
Çekilişe katılmak için arkadaşlar o yayına dislike atıyorsunuz, sonra da katılmış oluyorsunuz.
Ya sen
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ya cidden yani bu yayını izlemeseniz iyidir de yine de izleyin arkadaşlar yani. Sıkıntı yok.
Ya lütfen bir salın da ben açayım. Ha. Arkadaşlar ufak bir duyuru yapacağım. Yakında efso bir video gelecek arkadaşlar. Yani canlı yayın falan değil. İnşallah arkadaşlar bu canlı yayınlar falan da düzelecek arkadaşlar. Serverda bayağı bir kişi olduğu için falan bir de CraftRise'de ufak sorunlar olduğu için böyle şey oluyor arkadaşlar. Bir de benden de kaynaklı işte. O yani canlı yayında bayağı FPS düşüyor. Efso bir tane video gelecek, tahminlerinizi yorumlarda belirtin.
Aa, yalnız sen daha demin Gurur mu geldi?
Bilmiyorum da yanımda Yusuf'un olmasını istiyorsanız bu video değil de en sonki videom arkadaşlar. Bir like atın arkadaşlar. Yani 10 like, ya kaç like olduğunu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, yani atın ikisini de. Buna da ona da. Efso bir video gelecek. Yanımda Yusuf'u alırım, Yusuf gelirse. Bir de Ebu Bekir'i alacağım arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Zaten yayın çok kötü gördüğünüz gibi. Yani bir şey yapmamı istiyorsanız yorumlarda yani şu anda yazın chat'e. Onu yapayım yani, yoksa yayını kapatırım yani. Bu böyle yayın olmaz. Bakalım. Ha. Arkadaşlar ben anladım neden gelmediğini. Çünkü ekranı 1920'ye 1080 yapmamışız. Onu da bir dahaki yayın yaparız. Bu yayın çok kötü oldu. Başlığı değiştireceğim. Zaten. Yine de arkadaşlar bir like'ınızı atın. 5 like olmuş.
Taha yeni bir abonemiz var.
Kim?
Bilmiyorum ama 92 abone olmuşuz.
Bakalım.
Aynen. Aynen 92.
Ha. O arkadaşımıza da teşekkür ederim abone olduğu için. Dediğim gibi 100 abonede şey yapacağım. Tekstür o arkadaşa dediğim gibi teşekkür ederim.
Bir dakika.
Benim bir Afrika bulmam lazım.
Ya ne diyeceğimi unuttum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolar daha güzel olacak. Böyle yani çok kötü olmayacak. Yayının ismini ne koyayım? Yayın yani chat'e yazın, onu koyacağım. Hadi ilk yazanı koyacağım. Yayın ismini. Hadi. Arkadaşlar dediğim gibi çok kötü video oldu. O yüzden hiçbir şey yapmayalım. 15 dakika kalalım. Çektim. Neyse arkadaşlar dediğim gibi o arkadaşa da tekrardan teşekkür ederim. Bu arada.